Evet çocuklar, uzaktan eğitim videolarımızda 3. videomuz da 5. sınıflarla ilgili. 5. ünitenin 3. konusu ışığın madde ile karşılaşması konusu. Işık madde ile karşılaştığında karşımıza gelen durumlardan bir tanesi de ışığın maddeden geçmesiyle ilgiliydi. Ancak burada her madde ışığı aynı oranda geçirmediği için maddeleri biz ışığı geçirme özelliklerine göre 3 gruba ayırıp o şekilde inceliyoruz. Eğer bir madde üzerine düşen ışığın neredeyse tamamına yakınını geçiriyorsa böyle maddelere saydam maddeler diyoruz. Örnek olarak cam, su, hava, şeffaf poşet saydam olan maddelere örnektir. Bu tip maddeler üzerine düşen ışığın neredeyse tamamını diğer tarafa geçirirler. Ancak burada şunu hatırlatmakta fayda var. Maddelerin saydamlık özelliğini değiştirebiliyoruz. Örnek verelim. Pencere camı ve su saydam olmasına rağmen camın kalınlığını arttırarak ya da suyun derinliğini arttırarak onların saydamlık özelliğini yarı saydam hale getirmek mümkün. Örnek verelim. Denizlerde, kıyı kesimlerde temiz bir suysa eğer suyun altını rahat bir şekilde görebilirken derinliğin arttığı kısımlarda suyun alt kısımlarını göremeyiz. Suyun derinliği arttıkça, yani su kalınlığı arttıkça yarı saydam, hatta saydam olmayan hale gelebilir. Aynı şekilde camda da bu durum söz konusu. Bazı maddelerse üzerine düşen ışığın bir kısmını diğer ortama geçirirken bir kısmını ise geçirmez. Bu tip maddelere de yarı saydam madde adını veriyoruz. Örnek olarak buzlu cam, yağlı kağıt, ince tül perde yarı saydam maddelere verilebilir. Bulut ve sisli hava da ışık geçirgenliği bakımından yarı saydam özelliğe sahiptir. Bu yüzden bulutlu günlerde etrafta yeterince aydınlık olmaz. Sisli havalarda da görüş mesafesi azalır. Ayrıca sisin yoğunluğuna göre de yine ışığı geçirme miktarı değişir. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Bazı maddelerse üzerine düşen ışığı hiç geçirmezler. Böyle maddelere saydam olmayan madde ya da diğer adıyla opak madde deriz. Tahta, mukavva, metal levha, taş, beton ve benzeri maddeler saydam olmayan opak maddelere örnek olarak verilebilir.
İnsan vücudu normalde opak bir maddedir. Ancak gözle göremediğimiz bazı ışık türleri, örneğin X ışınları, röntgen ışınları olarak bilinir halk arasında. İnsan vücudundaki bazı yapı ve organların tıbbi amaçla görüntülenmesinde kullanılabilir. Çünkü insan vücudundan geçip iç organlarımızın görüntüsünü bize verme imkanı sağlar. Opak madde, yukarıda hatırlarsanız arkadaşlar saydam maddelerin kalınlığı arttırıldığı zaman ışığı geçirme miktarının azaldığını söylemiştik. Opak maddelerde de tersini yapabiliriz. İncelttiğimiz zaman yarı saydam hale gelebilirler. Saydam maddelerin arkasındaki cisimleri net, yarı saydam maddelerin arkasındaki cisimleri kısmen bulanık olarak görebilirken opak maddelerin arkasındaki cisimleri ise göremeyiz arkadaşlar. Örnek verelim. Bakın burada 3 tane şişe var ve bu 3 şişenin içerisinde aynı sıvı olmasına rağmen birinci şişede o sıvının rengini net bir şekilde görebilirken ikinci şişede rengini kısmen belirgin olduğunu, kısmen görebildiğimizi ama üçüncü şişede ise rengini göremediğimizi, hatta içinde ne olup sıvının olup olmadığını bile bilemeyiz bu şekilde. İşte bunlar saydam, yarı saydam ve opak maddelerin özellikleri için güzel bir örnek diyebiliriz arkadaşlar. Pencere camı dediğimiz gibi gözlük camı, araba camı, şeffaf poşet, su, hava ışığı geçiren maddeler olduğu için saydam maddelerdir. Tül perde, duşakabin camı, buzlu cam, yağlı kağıt yarı saydam maddelerdir. Duvar, kapı, metaller, taş, kaya, tahta ve benzeri maddelerse opak maddelere örnektir arkadaşlar. Az evvel de söyledik, opak bir maddede kalınlığı azaltıp inceltilerek saydam ya da yarı saydam maddeye dönüşebilir. Ekmek yaptığımız hamur örneğin normalde opak bir maddedir, ışığı geçirmez ama baklava ustaları onu o kadar ince açarlar ki yarı saydam hale gelebilir. Hatta bu konuda dünya rekorları da mevcuttur. Arkasına gazete koyup okunabilecek kadar inceltip saydam hale getiren ustalar da yok değil. Bir maddenin saydam, yarı saydam, opak olma durumunu belirlerken ölçütümüz arkasındaki nesneyi görme durumuyla alakalıdır arkadaşlar. Maddenin arkasındaki nesne net bir şekilde görünüyorsa o madde saydam madde olarak tanımlanır. Nesneyi görüyoruz ama net değilse, bulanıksa yarı saydam olarak tanımlanır. Eğer nesneyi hiç göremiyorsak o maddenin arkasına baktığımızda bu tür maddelere biz arkadaşlar opak madde diyoruz.
Lamba saydam bir madde. Koli içini göremiyoruz bakın, opak. Bant yine selofon bantlar saydam. Kavanoz içindeki misketleri görmek mümkün bakın, saydam. Odun opak. Buzlu cam yarı saydam. Tava opak. Peluş köpeği yine opak bir madde. Torba yarı saydam. Kese opak bir madde. Beher saydam bir madde. Cam kapağı yine saydam bir madde. Bir nesnenin içindekileri net bir şekilde görüyorsak madde saydamdır. Net göremiyorsak yarı saydamdır. Hiç göremiyorsak opaktır. Yarı saydam maddelerden geçen ışık miktarı saydam maddelerden geçen ışık miktarına göre daha azdır. Aklımızda bulunsun arkadaşlar. Yine saydam maddeler arkasındaki ya içindeki nesnelerin net görünmesine imkan verir arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu konu basit, anlaşılması zor olmayan bir konu. Birkaç örnek daha çözüp dersi bitirelim. Görselleri verilen cisimlerin numaralarını ışık geçirgenliklerine göre uygun kutucuklara yazın demiş. Cam bardak opak bir madde, tül perde yarı saydam, mukavva opak bir madde, cam bardak saydam tabii ki, pardon arkadaşlar. Tül perde yarı saydam, mukavva opak, karton opak, yağlı kağıt yarı saydam, su saydam, tahta opak, pencere camı saydam, şeffaf poşet yine aynı şekilde saydam, buzlu cam yarı saydam, porselen tabak opak, hava arkadaşlar saydam maddelere örnek. Bakın cam bardak, su, pencere camı, şeffaf poşet, hava saydam maddeler. 2, 5 ve 10 numaralı tül perde, yağlı kağıt ve buzlu cam yarı saydam, mukavva, karton, tahta, porselen tabaksa opak maddelere örnek. Evet arkadaşlar, 3. konumuzun da sonuna geldik. 4. konumuz tam gölge olacak ve 5. sınıfların 5. ünitesini böylelikle bitirmiş olacağız. Bu konu bittikten sonra hepinize hoşça kalın diyorum. Umarım anlaşılmıştır.